1-8 Eylül haftası İkizler Burcu. Sevgili ikizler, bu hafta gökyüzü seni özellikle sosyal çevre, iletişim ve yeni fırsatlar üzerinden etkileyecek. Hareketli bir dönemdesin. Yeni insanlar tanıyabilir, önemli konuşmalar yapabilirsin. İş kariyer, iş hayatında iletişim trafiğin artıyor. Yeni işbirlikleri veya ortak projeler gündeme gelebilir. Fikirlerini paylaşmaktan çekinme çünkü bu hafta sözlerin güçlü etki bırakacak. Para, maddi konularda dikkatli olmalısın. Harcamalarda denge kurmazsan sonradan sıkışabilirsin. Beklenmedik küçük kazançlar da gündeme gelebilir. Aşk ilişkiler, aşk hayatında sürpriz gelişmeler olabilir. Bekar ikizler için yeni tanışmalar sosyal çevreden gelebilir. Partnerinle iletişimi açık ve şeffaf tutmak sorunları önleyecek. Ruhsal alan, bu hafta zihnin çok hızlı çalışabilir, düşüncelerini sakinleştirmek için nefes egzersizleri iyi gelir. Yazı yazmak veya günlük tutmak ruhsal dengeyi sağlar. Haftanın mesajı. İletişim gücünü doğru kullandığında hem işte hem ilişkilerde yeni kapılar açılacak. Sevgili ikizler, bu hafta seni en çok hangi alan etkiledi? Yorumlara yaz, birlikte değerlendirelim. Videoyu beğenmeyi unutma. Haftalık burç yorumları için abone ol ve bildirimleri aç. Videoyu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağlayabilirsin. Kendi doğum haritana özel astroloji danışmanlığı için benimle iletişime geçebilirsin.